Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Özgür Büyük YouTube sayfasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. beş adet Güney Kale Arkası üst tribünü kombine çekiliş duyurusu ile sizlerle beraberiz. Faysal Bey, Mehmet Bey ve İbrahim Amedi Bey'in bizlere emaneti olan on yedi adedin ilk beşini vermiştik. üç ve iki olarak. Şimdi de beş tanesini bir anda vereceğiz. Yapmanız gerekenler çok basit. Özgür Büyük YouTube sayfasına abone olmanız, yeni tarihli bir Amedspor Passolig'ine sahip olmanız, bu videonun altına açık bir şekilde adınızı ve soyadınızı yazmanız. Her link, e, linkten bir tane yazılabiliyor. Başka linklerden aynı isim kabul edilmiyor. Aynı isim başka linklerden de olmuyor. Aynı linkten farklı isimler de olmuyor. Yani hepsini bir kere kabul ediyoruz. Sistem öyle kabul ediyor. Bunu söylemiş olalım. Bu kombineler için tekrarlıyorum, yapmanız gereken Özgür Büyük YouTube sayfasına abone olmanız, yeni tarihli bir Amedspor Passolig'ine sahip olmanız, bu videonun altına adınızı ve soyadınızı açık bir şekilde yazmanız. Bakın, adını ve soyadını yazdığınız kişiye vermek zorundayız. Gidişatı da söyleyeyim. Kura çekiliyor. İsimler geliyor önümüze. Bu isimleri alıyoruz. T C kimlikleriyle bile ulaştığınız, ulaştıktan sonra bize, siz ulaşıyorsunuz ya, T C kimliklerinizi istiyoruz. İsimlerinizi kulübe bildiriyoruz. Kulüp de kendisi işliyor. Biz işlemiyoruz arkadaşlar. Tamamıyla kulüp kendisi işliyor. Bilginiz olsun. Bunu da söylemiş olalım. Abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın, açık tutmayı unutmayın. Daha forma ve kombine çekilişlerimiz de devam edecek. Şimdilik esen kalın, sporla kalın.